Çok kıymetli başkan adayı, değerli misafirlerimiz, hanımefendiler. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan Belediye Başkan Adayı Sayın Avukat Hamdi Karakaya Beyefendi ve beraberinde Milliyetçi Hareket Partisi yöneticileri, Kadın Kolları Teşkilatı, Belediye Başkanlığımızı bir ziyarette bulunuyorlar. Kendilerine bu nezih ve nezaketli ziyaretlerinden dolayı şahsım ve tüm çalışma arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Erzincan'a hizmet etmek için dün olduğu gibi, bizlerin yola çıktığı gibi bugün de siyasi partilerin adayları Erzincan'ı daha ileriye götürebilmek ve geçmişte yapılmış olan hizmetlerin üzerine yeni hizmetler koyabilmek için bu göreve talip oldular. Bu hizmet kervanında hem yönetici olarak hem de hizmet kervanının bir mensubu olarak yer almak bizler için ve adaylar için onur verici, gurur verici ve insana evlatlarına bırakacağı en şerefli miras olarak bu mirası edinme hakkını dün olduğu gibi bugün, bugün olduğu gibi yarın da vermiştir ve verecektir. Erzincan bu anlamda üzerinde yaşayan insanlara aslında çok önemli ünvanları, vasıfları bir şekilde veren şehirlerden birisi. Bu şehirde yönetici olduğunuzda geçmişten bu yana birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, bununla beraber yetiştirmiş olduğu devlet adamlarıyla ülkemizin geleceğe doğru emin adımlarla yürümesine bu anlamda katkı sağlamış, yaşamış olduğu afetlere karşılık bütün milletimize ayakta her türlü olumsuzluğa karşılık dimdik durabilmeyi yaşayarak göstermiş olan insanların bulunduğu bir şehir olarak Erzincan, kendisine hizmet edenlere bu anlamda açıkçası her zaman sahip çıktığı gibi bundan sonra da sahip çıkacaktır. Ben bu yolda çıkmış oldukları bu yolda Hamdi Karakaya Beyefendi ve ekibine başarılar diliyorum. Allah'ın hayırlı işlerinde her zaman ve herkesin yar ve yardımcısı olduğu gibi onların da yardımcıları olmasını diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Uzun bir süreç. Yaklaşık olarak beş aydır aktif olarak aday olarak çalışıyorlar. Bu süreçte tabii ki sürecin uzun olmasının handikapları olduğu gibi büyük avantajları da var. Hemşehrilerimizle her noktada, mahallelerde, esnaf, tüccar, kamu kurumlarında çalışan tüm vatandaşlarımızla genç, yaşlı, kadın, erkek demeden hasbihal ediyorlar. Şehrin ihtiyaçlarını bu anlamda ölçüyorlar, alıyorlar ve ona göre atacakları adımları şekillendiriyorlar. Bu açıdan bakıldığı zaman sürecin uzun olmasının büyük avantajları var. Ancak enerjimizi insanız neticede. Bununla beraber zamanımızı, sağlığımızı ve bu anlamda ortaya koyacağımız çabaları da ekonomik ve iktisatlı bir biçimde aday olarak beş ay boyunca sarf edebilmek de olağanüstü bir çabayı beraberinde getiriyor. Kendilerine kolaylıklar diliyorum. Tekrar bu nazik ziyaretlerinden dolayı şahsında tüm heyete teşekkür ediyorum.
Ben de Sayın Başkan Yüksel Çakır'a hem şahsını hem ilçe başkanımızı, ilçe yönetimlerini, il yönetimindeki arkadaşlarımızı ve kadın kollarında bulunan arkadaşlarımızı, heyetimizi çok güzel karşıladıkları için kendilerine hem partim adıma hem şahsım adına teşekkür ediyorum. Özellikle de başkan yardımcısı olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, bu bir nezaket ziyaretidir. E, kendilerinden e, Yüksel Çakır Bey'le daha önce de birkaç sefer hem dışarıda hem belediyede görüşmelerimiz olmuştur. E, şu anda bir seçim dönemi yaşıyoruz. Tabii ki e, kendisi aday olmamıştır. Partisinden başka arkadaşımız aday olmuştur. Biz de dediği gibi, Yüksel Bey'in dediği gibi dört beş aydır hem aday adaylığı sürecinde hem adaylık sürecinde Erzincan'da oturan, Erzincan'da ikamet eden, kendisinde Erzincanlı olarak varsayan, biz zaten öyle kabul ediyoruz. Erzincan'da yaşayan herkesi Erzincanlı saydığımızdan dolayı burayı yurt edinen, burayı çocuklarına, torunlarına, kendilerine, ailelerine ikbal kargısı olarak kabul eden herkesi Erzincanlı saydığımızdan dolayı bütün Erzincanlı dostlarımıza uğradığımızda bu seçim süreci içerisinde e, Şunu belirtiyorlar. Tabii ki her e, istediğin kadar güzel yapsan da muhakkak eksikleri, noksanları vardır. Yüksel Bey'in partisi, bizim partimiz. Tabii biz bir iddia koyuyoruz. Neticede bir başka e, siyasi görüşüdür. Ama biraz önce de bir başka yerde söylediğim gibi belediyeler demokrasinin en fazla geliştiği yerlerdir. Belediyelerde eğer belediye başkanlığı veya başkanı başarılı olacaksa kesinlikle kazandığı zaman parti kimliğini bırakıp bütün herkesin belediye başkanı olabilmelidir. Bu manada geçmiş dönemlerde yapan bütün belediye başkanlarımıza gerçekten de özellikle belediyecilik manasında halka hizmet eden bütün arkadaşlarıma, çünkü kendi menfaatlerini düşüp düşünmeyin de bulundukları ortamda ailesiyle, mahallesiyle, sokağıyla bütün halkın menfaatlerini düşünen insanlar saygıdeğer insanlardır. Çünkü ikbal peşinde veya da şahsi menfaatleri değil, toplumcu düşüncenin sahibidir bunlar. Siyaset yapan insanlar da böyle olmalıdır. Bu açıdan da e, en azından e, işte dört buçuk beş seneye yaklaşan dönemlerde kendileri de Erzincan halkına hizmet etmişlerdir. En azından Erzincan halkının bir ferdi olarak ona da teşekkür ediyoruz. Geçmiş belediye başkanlarında taş taş üzerine kim koymuşsa ona hep saygı duyarız. Bu açıdan e, bu bir e, nezaket ziyaretidir. E, hem kendisine, şahsına hem belediyedeki çalışan arkadaşlarımıza beraber gideceğiz. Bir merhabalaşacağız, kendimizi tanıtacağız, ifade edeceğiz. Tabii bir, bir siyasi propaganda yaptığımız yoktur. Zaten buralarda öyle siyasi propaganda yapmanın da manası yok. Bu açıdan burası küçük bir şehir. Herkes herkesi tanıyor. Ee, onun için hem e, bizi karşılamasından dolayı, nezaketinden dolayı e, hem kendi adıma hem partimdeki arkadaşlarım adına, heyet adına teşekkür ediyorum kendisine. Sağ olsun, var olsun. Sağ olun arkadaşlar.